Şuraya atayım, rahat atla. Arifsiz mi atayım?
2.
Mersin Üniversitesi'nde radyo, televizyon, sinema okudum. Bu bölümü okurken sualtı görüntüleme teknikleri diye bir ders aldım ve onunla birlikte sualtı modelliğine giriş yaptım. 5 yıldır eğitimlerini alarak bu işe devam ediyorum. Onun dışında bu meslekle ilgili önümüzün çok açık olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü genelde tercih edilenler ya ünlüler oluyor ya da çok tanınmış isimler oluyor. Eğitimini almadan birkaç çalışmayla suyun altında biraz da güzel durabiliyorlarsa onları tercih ediyorlar. Yani eğitimi biraz ikinci planda bıraktıkları için bu konuda biraz kırgınız açıkçası. Dalışlarımız çok belli olmuyor. Yıl içerisinde yeri geliyor 100 dalış yapıyoruz. Yeri geliyor ki pandemiden dolayı bu ikinci dalışımız, çekimimiz daha doğrusu. O yüzden yıl içerisinde %100 olarak bir rakam veremeyeceğim. Ama genel olarak verimli geçiyor dalışlarımız.
Sualtı modelli aslında bizim sualtı güzelliklerimizi tanıtmak için kullanılabilecek şey. Bakıyorum ben hala birçok yerde yabancı yurt dışında çekilmiş başka modellerin çekmiş şeyleri. Niye biz kendi modelimizde, kendi suyumuzda çekmiyoruz? Biz de bunları yapmaya başladık işte. Çekimlere başladık. Zor tabii ki, sualtı modelliği deyince hemen kolay bir şey değil. Çünkü normal karadaki model yaşam karadaki bir şeyi yapabilir ama denizde model olmak aynı zamanda iyi bir dalgıç olmak. Su altındaki şeyleri bütün fizyoloji olsun, dalış olsun bunları da bilmek lazım. Hatta biraz da biyoloji bilecek, neye dokunabilecek, neye dokunamayacak. Bunlar hakkında da bilgisi olması gerekiyor. Yani biraz daha kapsamlı, daha geniş kapsamlı. Onun haricinde biraz nefesi de iyi olacak tabii ki. Suyun altında çoğu çekim tüpsüz nefesli çekimler yapıyoruz.
Ve azalıyor istersen.